E-Devletten boşanma davası nasıl açılır? Önce net konuşalım. E-Devletten doğrudan boşanma davası açılmaz. E-Devlet'te boşanma davası aç diye bir buton yoktur. Ancak E-Devlet kimlik doğrulaması yaparak sizi UYAP Vatandaş Portalı'na yönlendiren bir kapı görevi görür. Yani boşanma davası E-Devlet'te değil, UYAP Vatandaş Portalı üzerinden açılır. Peki bunun için ne gerekir? En önemli şart, elektronik imza ya da mobil imza sahibi olmaktır. E-imza veya mobil imza yoksa internetten boşanma davası açılamaz. Islak imza, taranmış dilekçe, P D F ya da Word dosyası bu işlem için geçerli değildir. E-Devlet üzerinden UYAP Vatandaş Portalı'na giriş yaptıktan sonra boşanma dilekçenizi UYAP Doküman Editörü kullanarak hazırlamanız gerekir. Bu editörle hazırlanan dilekçeler U D F formatındadır ve UYAP sistemi yalnızca bu formatı kabul eder. Hazırlanan dilekçede taraf bilgileri, boşanma sebebi, anlaşmalı mı yoksa çekişmeli mi olduğu ve varsa nafaka, velayet, tazminat gibi talepler açıkça yer almalıdır. Dilekçe hazırlandıktan sonra elektronik imza veya mobil imza ile imzalanır ve görevli aile mahkemesine UYAP üzerinden gönderilir. Ardından dava harcı ve gider avansı sistem üzerinden ödenir. Ve bu işlemler tamamlandığında boşanma davası resmen açılmış olur. Dosya numarası otomatik olarak oluşturulur ve süreç UYAP üzerinden takip edilir. Unutmayın, e-imzasız, U D F formatı olmadan, UYAP sistemi kullanılmadan internetten boşanma davası açmak mümkün değildir. Bu video yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Hukuki danışmanlık değildir. Hak kaybı yaşamamak için bir avukata danışın. Daha fazla pratik, anlaşılır ve güncel hukuk bilgisi için kanalımıza abone olmayı ve sanal hukuk nokta org'u takip etmeyi unutmayın.